doksan iki model nar çiçeği şahinimizi kısa traves yapıyoruz arkadaşlar. İbrahim Çelik'le beraber. İbrahim Bey, tra- traves hakkında ne düşünüyorsunuz?
Kardeşim travers hakkında ne düşünüyorum?
Yani sence bu traves yani araca iyi mi olur, kötü mü olur ya da ne bileyim işte hani faydaları nedir, eksileri nedir, artıları nedir, ondan bir yorum alabilir miyim?
Kardeşim şimdi biz stok arabayı binmeyi sevmiyoruz. Yükseklik, evet, yükseklik hobimiz var.
Stok arabaya se- binmeyi sevmiyoruz. Evet.
Biraz basık arabayı seviyoruz.
Evet.
E, basmışken de işin hakkı neyse onu vereceğiz.
Aynen.
Otursun baba. Şase yere otursun.
Hı hı.
Ama arabamızın yüreğinde herhangi bir şey olmasın. Ne yaptık? Motoru yukarı aldık traverste.
Evet kardeşim.
Kasayı yere oturtturduk.
Evet.
Arka tarafı da yukarıda bırakmak istemedik.
Basacağız.
Evet, arka, evet, arkada on offset, on offset jantımız varken bunu değerlendirmek istedik.
Evet, arka tarafı da basacağız. Offset içine kaldı değil mi?
Çamurlu arasına oturtturacağız kardeşim.
Evet. Evet kardeşim.
Arabamız doksan iki hatası boyusu ama olsun. Çamurluk ağızlarını feda ettik biz.
Aynen öyle.
Bakalım baba, bekliyoruz. Çıksın, nasıl çıkacak? Güzel olacak.
Herkes merakta şu an. Zaten şu an traversimizi koyduk. E, motor yukarıda fark ettiyseniz.
Yani bir ufak şunu da söylemek istiyorum kardeşim. Şu an farkındaysan e, tekerimiz yerden kesilmiş vaziyette.
Evet kardeşim, şu an teker.
Kimisi şu basıklığa basıklık diyor.
Evet.
Biz buna yüksek diyoruz. Koyduk mu baba buraya kadar gelecek bu çamurluk.
Aynen öyle. Aynen öyle kardeşim. E, Traves'te kullandığımız malzemeler burada. Yani eskiler daha doğrusu. Eski travesimiz. Ustamız Doktor Bey. Yenisini yaptı bize orijinaliyle. İnşallah güzel bir şeyler olacak. Plakayı da şuradan gösterelim çaktırmadan. Güzel bir şey olacak ha kardeşim.
Güzel şeyler olacağına inanıyoruz.
Olacak ha. Aracımız da doksan iki balonlar çiçeği. E, full orijinal, değişensiz.
Daha önce de güzel şeyler yaptık kardeşim. Sözünü kesiyorum, kusura bakma.
Evet, dinliyorum.
Daha önce güzel şeyler yaptık.
Evet ama reklamını yapmadık.
Ee, reklamını yapmadık. Biz reklamla çok işimiz yok.
Evet.
İşin rekabet kısmını geçtik.
Aynen öyle.
Güzel yaptığımız şeyler de orada.
bir yetmiş yedi İtalyan orijinal çelik derlerden. Doktor da hemen yanında. Yani biz bu işi keyfisinde, keyfindeyiz yani, öyle mi?
Ama biz bu işin rekabet kısmında değiliz.
Evet.
Rekabet sevsek esnaf olurduk. Biz bu işin keyif tarafındayız.
Ama yalnız ben esnafım ama neyse. Ha, evet. <laughs>
Hani şunu da söylemeden edemeyeceğim kardeşim.
Evet, dinliyorum.
Kimseye sözüm kimseye değil, herkese. Hani kimileri buna eşek niyetine biniyor. Bizim at niyetine bindiğimiz arabalar da belli.
Aynen öyle.
Onlar eşek niyetine bile ama biz onlardan eşyaları at yaparız kardeşim, sıkıntı yok. Aracımız doksan iki model nar çiçeği arkadaşlar. Full orijinal.
Bir de deniyor ya.
Ee, değişen kesinlikle yok.
Bir de derler ya hani pahalı başka, kıymetli başka.
Aynen öyle.
Biz eskiyi severiz, yeter ki nadide olsun.
Hadi bakayım. Buraya bir alkış koyacağım. Aracımız doksan iki model nar çiçeği. Tamamıyla orijinal, hiçbir şekilde kazası, boyası kesinlikle yok. Ee, içi kahverengi. Lift ama yine açıyorum ben size. İçi kahverengi. Şu an ışık yok. Ee, daha detaylı resim ve videoları çekeceğim ben size. Kesinlikle aracımda e, boya yok. Ha diyeceksiniz ki boyatmayacak mısınız? Boyatacaktık, çok
Kanka sana gelirsen
diyenler oldu boyatma falan filan diye. Bakalım deneyeceğiz. Ee, bir böyle deneyeceğiz. Sonra zaten boyatacağız büyük büyük ihtimalle. Koltuklarımız falan kahverengi. Yırtık falan e, çok büyük yok. Şurada bir sigara yanığı var. Şu tarafta. Harici bir şey yok. Kahverengi. E, torpidomuz da kahverengi. Tavanımız da kahverengi. Taban da kahverengi. Arkadaşlar.
mezarlığa doğru
Detaylı video, resim falan komple gelecek. Doktor Bey geliyor. Piyasayı sallayan adam.
kanka çok basit anlatıyorum sana. Mezarlığa varmadan iki sokak al.
Ee, en kısa da size bir
Mezarlığa
orijinal İtalyan yüz yirmi dördümüzü, yüz otuz birimizi de paylaşalım.
var gelmiş. He çocuk var.
Aracımız kesinlikle orijinal. Ee, restore amaçlı boyanmıştır bir kez. O rengi orijinaldir. Kesinlikle sonradan boyama falan değildir. Bu araç da Emre Çelik kardeşimin aracı. Buradan selam yollamak ister misin kardeşim YouTube'daki yeni arkadaşlarımıza?
Varsa iyisi o da bizden birisi.
Allah'ım Bağcılar'dan geldi ne kadar da belli oluyor ya. Ee, şu an zaten amatörüz. Yakın zamanda profesyonele geçiş yapacağız. Benim adım da selamun aleyküm.
Hey maşallah maşallah.
Kardeşim buradan son söylemek istediğim sözler var mı?
Nasıl kardeşim, daha söyler misin?
Son söylemek istediğim bir şeyler var mı?
Kardeşim son söylemek istediğim ne biliyor musun?
Hı.
Bu hayatta insan bir kere geliyor.
Doktor ayar veriyor.
Neyden keyif alıyorsa insan onu yaşamalı.
Aynen öyle.
İmkanlar doğrultusunda herkes zevk aldığı hayatı yaşasın.
Evet kardeşim.
Benim söyleyecek başka bir sözüm yok.
Ramiz dayı mısın peki? Kara eski. İçerideydim. <laughs> Arkadaşlar aracımızın ön ana arka tampon, far, stop komple böyle geldi bize kırık bir şekilde. Bizden önceki sahibi biraz güzel bakmış sanırsam. Bu kadar bakabilmiş. Ama biz de evrime kafa attıracağız yani. Allah'ın izniyle. Herkese hayırlı günler diyorum. Bizi takipte kalın. Değil mi bacım?
Evet kardeşler, takipte kalın.
Kendi yüzümü göstermiyorum. Ben arka planda olduğum için bu saatten sonra böyle. Yeni yüzüm sensin. Bak bak bak. Hareketlere bak bak.
Burnu da aldın mı?
Burnu da aldım kesinlikle. <laughs> Emre bir selam ver. El salla. Görüşürüz.